ÇPN Akademi'ye hoş geldiniz çocuklar. Bugün tam sayılarda çarpma işlemi ve bölme işlemi yapacağız. Çocuklar çarpma işlemi ve bölme işlemi bakın işaret bakımından aynı. Ne demek istediğimi şimdi söyleyeceğim. Bakın burada aynı işaretli iki sayının çarpımı pozitiftir. Bakın aynı işaretli iki sayının çarpımı pozitiftir. Yani şunu diyor. Artıyla sevgili çocuklar artıyı çarptığınızda, yani şu ikisini çarptığınızda artıyla artıyı çarptığınızda her zaman artılı bir sayı bulursunuz. Bakın eksi ile eksiyi çarparsak, eksi ile eksiyi çarparsak her zaman artılı bir sayı buluruz. Yani aynı işaretli iki sayının çarpımı her zaman nedir? Pozitiftir. Zıt işaretli, bakın gördüğünüz gibi zıt işaretli iki sayının çarpımı her zaman nedir? Negatiftir. Arkadaşlar mesela eksi 6 ile eksi 1'i çarpıyorum. İkisi de eksi olduğu için bir kere sonuç pozitif. 6 ile 1'i çarpın 6. Bakın eksi artı. Bir kere sonuç ne? Eksi. Zıt işaretli olduğu için 5 ile 2'yi çarpıyoruz 10. Eksi 10. Bakın eksi 1 ile eksi 3'ü çarpıyoruz. İkisi de eksi değil mi arkadaşlar? İkisi de eksi. O zaman sonuç artı 3. Bakın çarpma işleminin etkisiz elemanı kaçtır dersem ya da sorularda aşağıdakilerden kaç tanesi doğrudur gibi sorular gelecek. O zaman çarpma işleminin etkisiz elemanı nedir arkadaşlar? Kocaman bir 1. Arkadaşlar bu çarpma işleminin etkisiz elemanıdır. Peki 0 nedir arkadaşlar? Bakın çarpmada arkadaşlar 0 yutan elemandır. Yutan eleman. Yani mesela 2 ile 0'ı çarptığınızda 0. 100 ile 0'ı çarptığınızda 0. Arkadaşlar 0 nedir? Bakın yutuyor. Bütün sayıları yutan elemandır çarpmada. 0 yutan elemandır. Hemen bu sayfamızı geçiyoruz arkadaşlar. Tam sayılarda bölme işlemine geliyoruz. Hocam tam sayılarda bölme işlemi çarpmayla aynı. Evet arkadaşlar bakın aynı işaretli iki sayının bölümü nedir dedik? Pozitiftir arkadaşlar. Yani iki tane aynı işaretli sayıyı bölersek her zaman neyi bulacağız? Pozitif bir sayı. Zıt işaretli iki sayının bölümü nedir? Negatiftir. Çok basit arkadaşlar. Bakın bunları demin çarpmada göstermiştik. Bakın eksiyi eksi 5'e bölüyoruz. Bir kere sonuç artı. 30'u 5'e bölelim. 30'un içerisinde 5 kaç defa? 6 defa. İşte size 6. Bakın artıyı artıya bölüyorum. İkisi de pozitif olduğu için bir kere sonuç artı. 12'yi 4'e bölün. 3. Bakın eksi 36'yı artı 4'e bölüyorum. Eksiyi artıya böldüğümüzde ne oluyordu? Eksi. Zıt işareti arkadaşlar bu yukarıda dikkat edin. 36'yı 4'e bölün 9. Eksi 9. Çocuklar bütün sayıların artı 1'e bölümü kendisidir. Yani burada da arkadaşlar bakın çarpmada etkisiz eleman ne diyorduk? 1 diyorduk. Mesela siz 36'yı arkadaşlar 1'e bölerseniz 36 çıkmaz mı? Ya da 5'i 1'e bölerseniz artı 1'e tabii 5 çıkar. Yani bütün sayıların artı 1'e bölümü her zaman kendisidir. 100'ü mesela eksi 100'ü artı 1'e bölün. Bakın eksi 100'ü bulacaksınız. Çünkü bütün sayıların 1'e bölümü kendisidir. Dikkat. Hiçbir sayı 0 ile bölünmez. Evet arkadaşlar, isterseniz bakın telefonlarınızla sayıları 0'a bölmeye çalışın. Hep ne çıkacak arkadaşlar? Hata. Hata. Hiçbir zaman arkadaşlar bakın hiçbir sayı 0'a bölünmez. Yani siz 100'ü 0'a bölmeye çalışmayın arkadaşlar. Hata, bölünmez. Hiçbir sayı yokluğa bölünmez. Hemen bu sayfayı da geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Şöyle. Evet, tam sayılarda çarpma ve bölme işlemiyle ilgili minik örnekler size. Arkadaşlar bakın, burada eksi 4 ile bir sayıyı çarpıyoruz, 48 ise A kaçtır diyor. Arkadaşlar eksi 4 ile kaçı çarparsam 48 olur? Eksi 4 ile kaçı çarparsam 48 olur. Yani isteseniz bakın sonuç bir kere artı çıktığı için, bir kere eksi bir sayıyla çarpılacak. O zaman ben şöyle yapıyorum. 48'i çarpmanın tersi nedir? Bölme. 48'i 4'e bölüyorum 12. Demek ki A sayımız hocam eksi 12'dir. Gerçekten çocuklar eksi 4'ü eksi 12 ile çarparsak bir kere artılı bir sayı buluruz. 4 tane 12 kaçtır? Artı 48'dir. O zaman cevabımız eksi 12'dir gençlik. Bakın sayı doğrusu üzerinde eksi 8 ile 3 arasındaki tam sayıların çarpımı kaçtır? Çocuklar sayı doğrusunu zaten göstermiştik. Bakın tam sayılar konusuna başladığımızda göstermiştik. Bakın eksi 8 burada. 0'ı buraya alalım. Merkez. Burada da 3 olsun. Arkadaşlar eksi 8 ile 0, 3 arasındaki tam sayılar hangileri? Bakın eksi 7 var. Eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2. Kaç tane sayı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane sayı var. Çocuklar bize bu sayıların sayısını sormuyor. Çarpımı kaçtır diyor. Bakın çarpımı. Bir kere burada 0 var arkadaşlar. Biz 0'ı da unutmayalım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sayı var. Demin yanlış saymışız. Peki biz bunları hepsini çarptığımızı düşünsenize böyle. Tık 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 0 var. Sonra 1 var, 2 var. Çocuklar 0 yutan eleman değil miydi? O zaman bunları hepsini çarptığımda ben 0 bulurum. Çünkü çarpmada bir tane 0 varsa cevap her zaman sevgili dostlinkler 0'dır. Hiç korkmayın, hemen 0'ı yapıştırın. Evet, üçüncü soru çocuklar. Üçüncü soruda dünyanın en kek sorusu arkadaşlar. Sizin bu hiçbir zaman arkadaşlar elinizden kaçmaz. Bakın bir kere artı 4 var. Artı 4 ile eksi 2'yi çarparsak eksi 8. Bakın ikili ikili alabilirsiniz. Eksi 1 ile artı 5'i çarpın. Bakın 1'e eksi 1'e artı. Bir kere sonuç eksi olacak. Eksi 5. Ve arada çarpma var. Eksi 8 ile eksi 5'i çarpın. Çocuklar eksi ile eksi çarptığımızda ne oluyordu? Artı oluyordu. O zaman artı 40.
Çok kolay çocuklar, gerçekten çok kolay sorular bunlar. Bakın burada gidip sakın sevgili çocuklar, bakın sakın gidip bunları çarpıp bunları çarpıp bölmeyin. Bakın çarpmada sadeleştirme diye bir tanım var arkadaşlar. Çarpmada sadeleştirme, siz artık büyüksünüz. Arkadaşlar bakın yukarıda ben sizin yerinizde olsam eksi 16'yı artı 16'ya bölerim. Bakın eksi 16 ile artı 16'yı sadeleştiririm. Biri eksi biri artı olduğu için ve bu sayılar birbirinin zıt işaretlisi. Bir kere eksi 16'yı artı 16'ya bölersem eksi 1 kalır. Bakın artı 9'u eksi 9'a bölün. Şöyle yapabiliriz isterseniz. Artı 9'u eksi 9'a bölersem eksi 1 çıkmaz mı arkadaşlar? O zaman buradan da bir eksi 1 gelir. Eksi 29'u eksi 29'a bölüyoruz. Eksi 29'u eksi 29'a bölüyoruz. O zaman da cevap artı 1. Buradan da artı 1 gelir. Bakın eksi 1 ile eksi 1'i çarpın şimdi. Şöyle eksi 1 ile eksi 1'i çarpın. Çocuklar şunun 3 sayının arasında da artı var, unutmayın. Sonucu yazacağım. Eksi 1 ile eksi 1'i çarpın artı 1. Artı 1 ile artı 1'i çarpın. Sonuç kocaman artı 1 sevgili dostlikler. Evet arkadaşlar bakın burada bir sorumuz var. Onu da yapalım, hemen halledelim. Bakın önce arkadaşlar çarpma işleminde bakın önce her zaman önce ne yapılır? Çarpma yapılır. Biz işlem önceliği diye bir şey biliyoruz çocuklar. Bakın bu sayıyla bu sayının arasında toplama var ama bu sayıyla bu sayının arasında ne var? Çarpma var. Önce biz çarpmayı yapacağız. Önce genel bakın. Sorulara her zaman genel bakın sevgili çocuklar. Eksi 8 ile eksi 2'yi çarpalım. Artı 16 olur hocam. Siz süpersiniz çocuklar. Eksi 6 artı 16. Evet bölü. Çocuklar artı 5'i eksi 1'e bölün. Eksi 5. Bakın artıyı eksiye bölersek ne olur? Eksi olur. Şimdi eksi 6 ile artı 16'yı toplayalım. Çocuklar eksi 6 biri eksi biri artı. O zaman ne olur? Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkaracağız. Yani 16'dan eksi 6'yı çıkaracağız. Ben size söylemiştim. Bir sayıyı arkadaşlar iki sayı birbirinin zıt işaretlisi ise eğer toplanıyorsa büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarın. 16'dan 6'yı çıkarın 10. Ama büyüklerin dediği olur. Yani büyük sayının işareti artı olduğu için artı 10. Bölü eksi 5. Şimdi zıt işareti iki sayıyı bölüyorum. Bir kere sonuç eksi olacaktı. Onu 5'e bölersek eksi 2. İşte çocuklar dersimizin sonuna geldik. Arkadaşlar bir sonraki videomda tam sayılara devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.